İYİ Parti'den Elazığ yirmi sekizinci dönem milletvekili aday adayı olduğunu açıklayan Elazığlı emekli vali Cahit Kıraç, partisinin il teşkilatıyla buluştu.
Elazığlı emekli vali Cahit Kıraç, İYİ Parti'den Elazığ Milletvekili aday adayı olduğunu açıklamıştı. Elazığ'a gelen Kıraç, partisinin il binasında teşkilat üyeleriyle buluştu. Teşkilatına seslenen Kıraç, kırk iki yıllık devlet hayatında görev yapmadığı ilin kalmadığını ifade ederek gittiği her yerde Elazığlılarla gurur duyduğunu söyledi.
Bu kırk iki yıllık devlet hayatımın birçok alanda, birçok şehirde, birçok beldede, ilçede, köyde yani gitmediğim noktalar kalmadı. Diyarbakır'ın Kulp ilçesinde, Hatay'ın Hassa ilçesinde, Ağrı'nın Diyadin ilçesinde belediye başkanlığı, kaymakamlık yaptım. Erzurum'da, Diyarbakır'da, İzmir'de, Hatay'da, Hatay'ın Hassa ilçesinde, efendim, e, Sakarya'da, Aksaray'da, Şırnak'ta valilikler yaptım ve gittiğim her yerde Elazığlı kardeşlerimle gurur duydum. Hiç yanlışlıklarını görmedim. Elazığlı olması başlı başlarına kendilerini kefaletinin cüzdanı olarak ellerinde o kimliklerini taşıyorlardı. Bu duygularla şimdi buradayız. İnşallah Elazığ tabii ki bu coğrafyanın medeniyet kültürü açısından ya bünyesinde yaklaşık on üç uygar, on üç uygarlığı barındırmış bir şehir ve bu uygarlıkların bize bıraktığı kültür miras var. Biz bunlarla birlikte ülkemizi ve dünyaya tanıtacak çalışmaları yapmak durumundayız.
Kıraç, Elazığ'ın karşılanması gereken beklentilerinin olduğunu kaydetti.
Elazığ'ın tabii ki bu coğrafyada değişik hizmetlere de ihtiyacı var. Bu hizmet ihtiyaçlarını karşılamanın birkaç yolu var. Önce kaynak gerekiyor. Bu kaynağı bir devlet bütçesinden temin edebiliriz. İki, özel idare bütçesinden temin edebiliriz. Üç, belediye bütçelerinden temin edebiliriz.
İYİ Parti İl Başkanı Servet Gürgözeler de Kıraç'ın partilerine yeni bir kan getirdiğini ifade etti.
Bugün burada e, Sayın Valimizin partimizi ziyaretinden dolayı toplanmış bulunuyoruz. Sizler de valimizi sevdiğiniz için Sayın Valimizi geldiniz buralara kadar. Hepinize teşekkür ediyorum. Sayın Valimize de hayırlı uğurlu olsun diyorum. İYİ Parti'ye gelmesiyle e, yeni bir kan getirmiştir e, Sayın Valim. Bizleri de yönetim olarak memnun etmiştir. E, kendisine tekrar sizlerin huzurunda teşekkür ediyorum ve kendisine hoş geldiniz diyorum.
Particilikte, seçimlerde uzun soluklu işlerdir. Hep zamana yayılması gerekir. Zamana, zemine göre de hareket etme mecburiyeti vardır. Çünkü karşınızda taban vardır, insanlar vardır, oy tabanı vardır. Biz tabii şu anda nazik bir dönemden geçiyoruz. Ee, biliyorsunuz İYİ Partimiz yeni kuruldu. Ee, şu anda bir beş yıllık bir mazisi var. Çok eski sayılmıyor. Karşımızda da güç dengeleri var. Allah'ın izniyle biz aday adaylarımızla, adaylarımızla birlikte kamuoyunun huzuruna çıkacak, orada da başarılı olacağız.